Ölmüş olsa. Mahşer günü 15 Temmuz şehitlerinden Halil Kantarcı ile Ömer Halisdemir bizi karşılasa. Selam aleyküm, aleyküm selam. Kardeş hele gel bakalım ya. Bizden sonra ne oldu? Ya hiç sorma, senden sonra çok şey oldu. Ya ne oldu? Valla reis ölümüne dedi, sokaklara döküldük. Vatanı milleti bu şerefsizlere bırakmadık. E başka? Valla ümmetin 30 yıllık bir namus davası vardı, Karabağ. Reis oraya da el attı. Karabağ özgürlüğüne kavuşturdu. Başka? Vallahi bir taraftan ordumuz Akdeniz'i hallaç pamuğu gibi atıyor. Başka? Vallahi ordumuz bir taraftan Kuzey Irak'ta, bir taraftan Kuzey Suriye'de. Diğer taraftan dedelerimizin kan döktüğü her karış toprağı dava etmeye başladık. Bir taraftan Libya üzerinden Afrika'ya tekrar geldik. Başka? Vallahi başka bir ton bir şey oldu. Bir taraftan Karadeniz'de gaz, Güneydoğu'da petrol bulduk. Başka? Ya Halil, hani senle Beyazıt Camisi'nin önünde slogan atıyorduk ya, zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın. Reis Ayasofya'yı da açtı. Başka? Ya başka bir şey daha oldu da. Ya ne oldu? Ya patates 15 lira olunca biz reise oy vermeyi bıraktık. Bir de soğan 20 lira olunca AK Parti'nin peşinden gitmeyi bıraktık dersek, Halil Kantarcı ile Ömer Halisdemir bize ne der acaba? Ya yazıklar olsun. Biz gözü yaşlı birer dul karı, üçer tane yetim çocuk bıraktık. Siz patates soğana davanızı satasınız diye mi? Üstadım, oy vermeye giderken bunları da düşünmek lazım.